Merhaba arkadaşlar, her kaynakçının ihtiyacı olan, elinde olması gereken bir kaynak maskesini sizlerle beraber inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu aynı motorcu kaskı gibi insanın kafasına oturan bir maske ve kendi kendine kararıyor. Yani kaynak yapmadan önce yani normal bir görüş sağlıyor. Aynı bir camdan bakar gibi. Ama kaynak yaparken kendi kendine kararıyor arkadaşlar. Şu markanın arkadaşlar, şöyle bir marka. Burada da özelliklerini görüyorsunuz şöyle. Şu anda yani bu maske ortalamanın biraz daha üstünde arkadaşlar. Hani göz sağlığı için bu önemli. Şimdi bunu inceleyelim. Paketini bir açalım, ne var ne yok. Evet arkadaşlar, içinden başlama çıktı. Şöyle. Bir de yedek dış camlara çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bu pille çalışan bir maske. Yani bunun içinde pil var. Pille çalışıyor. Şurada sensörleri var. Işığa duyarlı. Yani kaynak ışığını arkanı gördüğünde maskeyi karartmaya yarıyor. Bir de ayrıca içeride bir sensör var. Bu da kafanıza taktığınız zaman maskeyi aktif hale getiriyor. Yani bayağı bir pil tasarrufu yapmışlar. Hani maske devamlı çalışır durumda değil. Yani pili devamlı kullanmıyor. Kafanıza taktığınız zaman sensör harekete geçiyor ve çalıştırıyor. Yine güneş paneli var şurada. Yani güneş enerjisiyle pili şarj ediyor. Burada ayar kontrolümüz var. Buradan kararmasını, ne kadar kararmasını veya ne kadar aydınlık olmasını isterseniz burada ayarlayabiliyorsunuz. Şurada da içeride de ince ayarlarımız var. Başlığı arkadaşlar otomatik her yere ayarlanabilir elle. Şöyle şu şekilde hani genişletip karartabiliyorsunuz. Yine şu kısımlarda ayarlama yerleri var.
Şimdi ben şimdi bunu başıma oturtayım. Bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kaynak yaparken size göstermeye çalışacağım. Nasıl karardığını İnşallah gösterebilirim. Biraz kameram sıkıntılı. Şimdi şöyle şu anda tam merkezde tuttum. Şu anda görebiliyor musunuz? Biraz daha güzel ayarlayayım. Evet, şöyle iyi. Böyle daha iyi oldu. Arkadaşlar buradan şöyle normal şekilde görebiliyorsunuz. Bakın normal. Sanki bir gözle bakar gibi. Kaynak yaptığım zaman gördünüz mü? Hemen kararıyor. Bir de arkadaşlar hani kaynak yaptığınız yeri çok net görebiliyorsunuz. Hani normal gözlükler gibi değil. Bakın. Anında kararıyor. Sonra kaynak kestiği anda açılıyor. Görüyor musunuz? Ya çok iyi yani arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani bu şekilde arkadaşlar. Mesela bunun kararmasını veya yoğunluğunu şuradaki ayarlardan, buradaki ayardan ayarlayabiliyorsunuz. Ben gayet memnun kaldım arkadaşlar. Hani mesela normal kafaya takılan gözlükler var. Onlar gözü gerçekten yoruyor arkadaşlar. Yani sürekli kaynak yaptığınız zaman o gözdeki rahatsızlığı hissedebiliyorsunuz. Karıncalanmayı hissedebiliyorsunuz. Şimdi bunu da deneyeceğim. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl olacak. İlerleyen zamanlarda size daha detaylı bilgiler veririm arkadaşlar. Ben çok beğendim. Yani çok acayip bir kolaylığı var. Hani hem kaynak yaptığınız yeri çok rahat görüyorsunuz. Hem de gözünüze hiçbir şekilde zarar vermiyor. Ben biraz kullandım. Yani çok rahatlığı var. İstediğiniz şekilde o kaynak esnasındaki karanlığı, aydınlığı ayarlayabiliyorsunuz. Ve sensörler acayip iyi arkadaşlar yani. Hani anında tepki veriyor. Hani böyle şuradaki iki sensör çok güzel çalışıyor. Ve yine güneş enerji paneli var. Hani kendi kendine pilini şarj ediyor. Ama şu yapıyı beğenmedim arkadaşlar. Şu biraz yani plastik, sert bir plastikten yapmışlar. Daha iyi olabilirdi. Hani verdiğiniz paraya göre biraz daha iyi olabilir ama bu sistem çok güzel arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyor. Bu Aldığım yerin linkini aşağıda size vereceğim. Ben memnun kaldım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer sorularınız varsa yorumlar kısmında cevaplarım.